Tanrı'dan her gece seni dileyen, yanımdayken bile sendin özleyen. Tanrı'dan her gece seni dileyen, yanımdayken bile sendin özleyen. Seni seviyorum, aşığım diyen, o benim sevgilim, sen olamazsın. O benim sevgilim, sen olamazsın. Resimlerin için yırttı dediler, mektuplarımı da yaktı dediler. Resimlerin için yırttı dediler, mektuplarımı da yaktı dediler. Verdin yüzü attı dediler. O benim sevgilim, sen olamazsın. O benim sevgilim, sen olamazsın.